Öyle dünya isterim ki bu dünyadan uzak olsun. Öyle dünya isterim ki bu dünyadan uzak olsun. Ne kış ne de bir yaz isterim, mevsim ilkbahar olsun. Ne kış ne de bir yaz isterim, mevsim ilkbahar olsun. Vefalı bir arkadaşım, içki dolu masam olsun. Vefalı bir arkadaşım, içki dolu masam olsun. Öyle bir yar isterim ki derdime derman olsun. Öyle bir yar isterim ki derdime derman olsun.
İyi misin anam? Sağ ol Ayşe. İyiyim yavrum. Çocuklarının kollarında olan hasta bir ana. Daha ne ister Allah'ından?
İyileşeceksin anam. Önce Hasan amcayı bulalım. Seni hastaneye yatırma işi daha da kolaylaşır.
Aradığınız adres şu yokuşun üst tarafında. Ne yazık ki yürüyerek çıkacaksınız.
Sağ olun.
Hasan amca!
Ha? <laughs> Telgrafınızı aldım ama bu kadar çabuk beklemiyordum. Hanım, hanım! Saliha yengemler geldiler. Bu ne hal böyle yenge? Vallahi hiç yakıştıramadım sana. Ayol biz eski toprağız. Toparlan biraz, toparlan da çocukları üzmeyelim.
Hoş geldiniz çocuklar. Hoş geldin yenge. Vah yengeciğim, vah vah. Gel canım, gel, gel.
Aman yavaş.
Ayşe bana yardım et de yengemi içeri alalım.
Yavaş.
Ha. Dur canım, yavaş.
Yavaş yavaş ha.
Ha. Dikkat. Ha. Dikkatli ol. Tamam canım, tamam. Ha. Ha.
Bir aya yakındır yürüyemiyor Hasan amca. Allah kısmet ederse yarın sabah ilk işimiz hastaneye gitmek olacak.
Vah yenge, vah.
Affedersiniz, Doktor Sabih Bey'i arıyoruz. Görüşmemiz mümkün mü?
Sabih Bey'in Erzurum'a tayini çıktı geçen ay.
Bize yardımcı olabilir misiniz acaba?
Elbette, görevim bu. Hastamızı muayene için önce içeri alalım.
Nefes al. Hastanız ne zamandan beri bu durumda?
6 aydır rahatsız. Bir aydır da yürüyemiyor.
Ya, ne iş yaparsınız?
Saz çalar, şarkı söylerim efendim. İzmit'te içkili bir yerde çalışmaktayım birkaç senedir.
Sıkılacak ne var bunda? Otur.
Keşke herkes saz çalıp şarkı söyleyebilse. Önce gereken tahlilleri yaptıracağım. Madem ki Sabih'i tanıyorsunuz, mesele yok. Sevdiğim bir asistanımdı benim. Hemşire hanım!
Buyurun efendim.
Hastamızın raporunu inceletin ve bana getirin. Gerçi hastanın durumu ortada ama yine de tam bir sonuç istiyorum.
Tahliller tamam, şimdi de röntgen neticelerini alalım.
Sağ olun hemşire hanım.
Ümitsiz hasta bir annenin çocuklarıyla değil de tıbba saygı duyan, aklı başında iki kardeşle konuştuğuma inanarak başlamak istiyorum söze. Ne yazık ki geç kalmışsınız. İlim olarak yapacak pek bir şeyimiz yok ama Tanrı'ya inanan kişiler olarak yapacaklarımız bitmedi henüz. Biraz daha yaşamasını sağlamak elimizde.
Biraz daha yaşamasını sağlamak mı?
Hiç mi ümit yok? Hiç mi ümit yok?
Tıbben yok ama Tanrı'dan ümit kesilmez. Bir zaman için burada kalmasını sağlayalım. Belki bir ameliyat gerekir. Sonra da titiz bir tedavi.
Kurtulur mu o zaman?
Dedim ya, o zamana bağlı.
Allah razı olsun sizden.
Allah biraz bizden, biraz da paradan razı olacak. Devlet belli bir ölçüde yardımcı olabiliyor vatandaşlara. Ama ben bütün imkanlarımı kullanıp 750 bin liraya çözümleyeceğim bu sorunu.
750 bin.
750 bin lira.
Ne olmuş yani? Sizi gören de kıyamet koptu sanacak.
Biz yanlış anlattık galiba Hasan amca. Doktorun istediği 750 lira değil, 750 bin lira.
Evet, 750 bin lira dedi.
Ne olmuş yani? Anladık. Allah kerim efendim, Allah büyük.
Allah büyük.
Gene anlatamadım galiba Hasan amca. Bizim 100 bin liramız bile yok.
Yahu anladık. Sen beni hakikaten sağır mı sandın yoksa, he?
Estağfurullah amca.
Allah bilir siz ağzınıza bir lokma ekmek de koymadınız bugün, he?
Doğru.
Vallahi öyle Hasan amca, koşuşturmaktan aklımıza bile gelmedi yemek yemek.
Hadi bakayım benim güzel kızım Ayşe. Sen şimdi yengenle beraber mutfağa gidin, bize bir şeyler hazırlayın, hep beraber yiyelim.
Hadi gel Ayşeciğim.
Hadi.